Selamlar dostlar. Yüzünüzü buraya çevirin. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da kadro paket yorumlama. Bu seferlik de az kadro geldi ama eğer siz Instagram'dan bana ulaşırsanız ben bu kadro paket yorumlamayı daha da değiştireceğim. Instagram'a yazın, WhatsApp'ta hani Instagram'dan bana kendi telefon numaranızı atın lütfen. Zaten Instagram adresimi ee, açıklamaya sabitlerim. Başta yoruma da sabitlerim. Yani açıklama yazarım, yoruma da muhakkak yaparım. Önce hadi bakalım geçelim kadro paket yorumlamaya. Öncelikle arkadaşlar etkinlikle ilgili bir şey vereyim. Hemen girelim santra rekabetten size göstermem gereken bir şey var arkadaşlar. Premier Lig'de şimdi gelecek lig dört gün sonra değil mi? yüz ikiden bedavaydı değil mi? Hayır. yüz ikiden bedava değil. Ben yıldız bileti aldığım için doksan sekizlerden birini seçeceğim. Yıldız bileti almayanlarsa doksan beşlik birini alabilir Premier Lig'de eğer. O da eğer şuradaki bu, bu biletlerin hepsini Premier Lig'de harcarsa o da arkadaşlar. Bunlar almak için milyarder falan olmak gerekir. Hadi bakalım geçelim kadro paket yorumlamaya. Öncelikle arkadaşlar kendi kadromdan başlıyorum. Benim kadrom görmüş olduğunuz gibi yüz on beşten yüz kimya. Şunu bir bitireyim ha. Benim kadrom görmüş olduğunuz gibi yüz on beşten yüz kimya. Beceri... Şurada beceriler eksi. Şunu geliştirirsem güzel olacak beceriler için. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim burada üç tane hedefim var. doksan dokuz var. E, dört, bir sürü hedefim var da hepsini inşallah bu ligde yapabilirim. Sağ, e, ben şimdi şu an buradan sadece iki tanesini değiştirilebilir gözüküyorum. Yani Sterling'i değiştireceğim, Sancho'yu çekeceğim. Daha sonra da Roberto Carlos için yıldız biletinde uğraşacağım arkadaşlar. E, Navas yani kalecinin belki Pickford'u Pickford'u alamayabilirim ama belki onu da coins kasınca ileriki zamanlarda pazardan alırım. Valverde'yi değiştirebilirim belki. Elime para, elime coins geçerse. Bir de diğer liglere göre de sağ bek Thomas Meunier'i de değiştireceğim. Hadi bakalım şimdi benim kadrom bu kadardı arkadaşlar. Şimdi sizlerin kadrosuna geçiyorum. Evet arkadaşlar, kadro paket yorumlamaya geldik. Burada şimdi sizin kadrolarınızı yorumlayacağım. Şunları kapatayım. Şimdi sizin kadrolarınızı yorumlayacağım. Önce Umut Öner'den başlıyorum. Kardeşim saat e, yüz on sekizden doksan dört kimya. Kardeşim önce yüksek gen kimya veren aynı oyunculara Pirlo'yu almışsın. Rashford'u nara aldın kardeşim ya. Daha ben bitiremedim. Daha ben yapamadım. Roberto Carlos'u almışsın kardeşim. Kadron çok güzel. Kimyaya odaklanıyorsun. yüz, yüz kimya alıyorsan seni kimse tutamaz, onu söyleyeyim ben.
Şimdi Emre yedideyiz. Emre yediye de çok fazla söylenecek bir şey yok. Ee, Cancelo'yu değiştirebilirsin. Ya da ee, doksan sekizli Courtois yerine Pickford daha iyi gider gibime geliyor. Bu kadroyu da geçiyorum. Yani bu kadro dokuz puan. Biraz önce Umut Öner'e baktığı da sekiz, sekiz buçuk veriyorum bu kadroya da. Umut Öner. Emir Çiftçi'nin kadrosundayız. Kardeşim yeni başladım demişsin. Çok güzel ama. Kadron süper yani. Ee, yüz on üçten seksen altı kimya. Ee, Toni Kroos'u değiştir kardeşim. Güzel bir orta saha çekersen Cancelo'yu değiştir. Ee, yıldız biletini al ve Roberto Carlos için uğraş. Bir de Ro- Rodrigo mu sağ kanattaki? Herhalde doksan sekiz sağ kanat öyle. Bir de Rodrigo'yu değiştir. Ee, ondan sonra sana verebileceğim başka bir ta- e, diğer liglere göre de defansif orta saha ve doksan sekiz stoper Matip ve doksan sekiz sağ bek Hakimi değiştirirsin. Erwin Rommel'e geldik. Kardeşim kadronda sağ kanatı değiştir. Benim gibi sen, sen de benim yolumdan gidiyorsun. Güzel. Ama Eric Cantona yerine yüzden Ronaldo al, daha çok iş yapar bence. Yüzden Ronaldo iyi gider oraya. Ne oldu ha? Erwin Rommel kadron kardeşim. Böyle yorumlayacağım devamında. Ha geldi, düzeldi. Çünkü kardeş, e, çünkü kardeşim böyle yaparsan yüz dörtten olur. Bir de sonunda sağ kanatını da değiştir. Benim gibi Sancho çek, ben de Sancho'yu çekeceğim zaten. Pickford'u points kasıp alırım. Ama sen sen de Pick, sen de benim yolumda ilerle. Bak ben de Pickford'u alacağım coins kasıp. Senin zaten coins'in var. Düştüğü zaman direkt bas al Pickford'u. Bir de ilerleyen liglerde bir de sağ bekini hani çok aciliyeti yok ama sağ kanat kaleci ve sol beki değiştir kardeşim. Ee, sol beki de sen de yıldız biletini al, Roberto Carlos için uğraş. Yani başta diyeceğim bir şey yok. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kadro paket yorumlama bu kadardı.
Yani verebileceğim başka önemli bilgiler yok. Etkinliklerle ilgili son hafta, yani son hafta yani o zirve transfer gelmede yapacağım ben bu bilgilendirmeyi ve bu kadar. Ve arkadaşlar size bir sorun var bitirmeden önce. Şu Premier Lig puanı üç bin diyor. Şimdi burada dosya yönetilen Premier Lig rekabetler oyuncusu diyor değil mi? Görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu yapamıyorum. Ben şu oyuncuyu aldım dosya yönetilenlik ama saymadı. Neden saymadı bilmiyorum arkadaşlar. Bu, bu Premier Lig oyuncusunda hangisi olmadı? O P L bilmem ne oyuncusu gösterdim ya takasta. Onu hangi oyuncuyu alırsam yapabilirim. Onu da söyle, onu da, onu da bilgilendirirseniz sevinirim yorumlarda. Muhakkak bilgilendirin. Bir sonraki işte kadro paket yorumlama için arkadaşlar bana e, Instagram'dan açıkla, yollayın telefon numaranızı. Ben sizi kaydedeceğim. Size ulaşacağım WhatsApp'tan kadrolarınızı atmanız için. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.